İyi ki doğdun Ayben. İyi ki doğdun Ayben. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ayben.
Lan terliklerimi getirin. Adam terliklerimi giydi gitti. Terliklerimi. 15 tane. 25. Jülide sen bir köşede benim yerime dans edebilirsin. Ah! Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana düşmüş tane tane. Sana bene bakın, sana bene. Kirpiklerin kaşların tiline, kemer olsam yar sarsam eline. Ah! Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana düşmüş tane tane.
Şuna bak. <laughs> Çok güzel değil mi?
Sen kalk bana çay getir. Sen de kalk börek yap çabuk. Siz de bana krem şanti yapın. Bol şantili olsun hadi, hadi. Kremi de bol olsun, kalkın. Ben karımın elini öpeceğim.
Ay Aslan.
Şurama yıllardır dudağın değmedi ya.
Hop. Lisede yaptığımız gibi.
Ne yapıyorsun ya?
Seviyor, sevmiyor yapacağım.
Yapma yavrum ya. Seviyorum diyen papatyaya kıyar mı Mehveş? Ne yapıyorsun ya? Bence sen bunu yerine koy. Daha çok sevinecek onlar. Yok mu bir vazo mazo? Unutma suya koy da solmasın.
Ay canım benim ya.
Aslanım benim.
Canım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim bir tane.
Bak bak. Sana olacak görüyor musun? Aynen aynen. Bu benim. Hadi bir dans edelim. Dans et bakalım. Dans, dans, dans. Çok güzel.
Vay be. Ulan Mehveş'e bak be. Daha kırkım bile çıkmadı arkadaş. Helvamı bile yemediniz. Nedir ulan bu eğlence? Vay be. O ben. Harbiden şaşırttım babanı be. Aile ne yapsın aga? Bu kesin asalet cadısının işidir. Onlar da yenik düştüler.
Ulan ne kadar yüksekmiş be. Vay be zalim dünya. Vay be yalan dünya. Demek ki bu dünyada bir tane sevenim yokmuş benim be. Kendimi intihar etmenin zamanı geldi. Zaten ölüyüm ama çifte yol hesabı. İki kere öldüreceğim arkadaş. Bismillah. Ben gidiyorum. Sen de kına yak Asalet Hanım.
Sen kınayak aslan. Sen kınayak. Ben sana evden git dedim. Öl dedim mi? Gelen damat senden beter çıktı. Artık ben de yaşayamam. Ölmek istiyorum.
Etme bulma dünyası bu Asalet Hanım. Kusura kalma. <laughs> Ya. <laughs> Gördün işte. Ne oldu? Hak ettin sen bunu.
Kim? Ben mi hak ettim?
Bana bak. Sen beni duyuyor musun?
Maalesef görüyorum da.
Allah! Asaletim. Asaletim bu mu dünya be? Ya inanır mısın Asalet Hanım? Yani seni burada göreceğim ya daha doğrusu göreceğimi bir yerde karşılaşıp da seni seveceğim aklımın ucundan geçmezdi. Gurbette birbirlerini gören işçiler oluyor da sarılıyorlar yani. Öyle bir özlem. Yani benim bunu yapacağım hayatta aklıma gelmezdi <laughs> sana.
Zaten hayatta değilsin mancınık.
<laughs> Doğru söylüyorsun ha. Hayatta değilim. Valide Hanım gözünü seveyim. Kavga edip dövüşmenin sırası değil. Zaten beni herkes unutmuş. Yani bir tek sen görüyorsun. Benim için en büyük mutluluk bu. Mehveş bile unuttu. Gidip başkasıyla evlenme planları yapıyor.
Ne yapsın? Sen ölmüşsün kardeşim.
Tamam ölmüşüz de ölmüşsek de ruhumuz var, şerefimiz, haysiyetimiz var yani. Ne diyorsun ya? Böyle bir şeyi kim müsamma edebilir Valide Hanım? Bana yardımcı olman lazım.
Hayatta olmaz.
E tamam işte hayatta değiliz zaten. Kurban olayım ölmüşlerin hayrına Allah rızası için Asalet Hanım yardım et bana ne olur be.
Tamam. Yarını beklememiz lazım. Düğün yarın.
Hakikaten yardım edeceksin bana.
Bir şartla.
Nedir?
Michael Jackson'a benden selam söyle. Sağlığında onu çok severdim.
Ayıp ediyorsun ya. Hala değişmemişsin. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Yemin ediyorum bak ayıp ediyorsun ya. Biraz şey ol ya. Bak karşında bir ölü var. O değil de benim kafam beşere takılıyor yani. Ya sen gidiyorsun yengene asılan bir adama nasıl izin veriyorsun kardeşim?
O izin vermedi ki.
Nasıl vermedi? Yarın evleniyor işte. Ya kim verdi?
Bilmiyorum.
Bana bak Asalet abla, biliyorsun bir şey de söylemiyorsun bana ha. Sakın bir şey yapma bak, binanın üstündeyiz, atarım ikimizi de. Ben zaten öleyim, olan sana olur yani. Bak bunu bana söyleyeceksin. Hem yanlış anlama yani ben olsaydım yapmadım bugüne kadar. Bak elin oğlu geldi seni attı dışarıya. Çöplüklerde sürünüyorsun. Yardım et bana. Kurban olayım yardım et. <laughs> Allah'ını seversen. Mehmet'i kimse almasın elimden.
Hop buyurun efendim. Bu kadar şaka yeter. Buyurun efendim.
Bu sefer yakalayacağım ama.
Ya bizden dondurma almak o kadar kolay değil efendim.
<laughs> Evet, farkındayım.
Hop. Tamam tamam artık yeter, bu kadar güldük eğlendik. Sizin gibi değerli müşterilerimizi bu leziz tattan mahrum bırakmak istemeyiz.
Veriyor musunuz, vermiyor musunuz lan?
Ya veriyoruz veriyoruz işte, kızma al. Tipe bak ya, hala sazan gibi atlıyor, dondurmayı alamıyor ya.
Ulan ben şimdi size 40 yaşında herifim lan, çoluk çocuk sahibi. 40 yılda bir dondurma yiyelim dedik, maymun ettiniz bizi. Vurayım mı lan şimdi size?
Sakin ol dostum, bu sadece bir oyun, eğlencelik.
Bak ben size şimdi oyunu gösteririm. Ver lan çabuk dondurmayı. Mermi manyağı yaparım Allah'ıma.
Hey dostum sakin ol biraz. O elindeki oyuncak değil. Burada kan dökülmesi de ikimiz de istemeyiz.
Hey, yakarım ulan İstanbul'u.
Ucuz atlattık vallahi. Bugün de bu kadar tehlike yeter. Ben eve gidiyorum, sen de dükkanı kapatırsın abiciğim. Tamam.
Böyle saçmalık görmedim de. İyi de ben zaten görmüyorum ki.
Anne, yeni babamız Oben'in gözlerini açtırabilir mi acaba?
Açtırabilir kızım. Yani her ay şirketine bir şube açıyor, o benim gözlerini de açar.
Yaşasın zengin babam benim. Hadi kolonya getirin, kutlayalım bunu.
Bak ya, hiç uslanmamış.
Yeni babanız o beni tedavi için Amerika'ya gönderebilir kızım.
Yaşasın Obama.
Kimmiş kızım?
Cici babam gelmiş anne.
Aşkım, sen geldin demek. Ay bu ne sürpriz.
Vay be. Kayınvalideme bak.
Sokaklara nasıl da uyum sağlamış. Ulan evliliğimizde bin takla attık evden kaçırtmak için. Demek ki bir laf söylemek yetiyormuş.
Seni duyuyorum sopa herif. Hadi yat uyu. Öldün hala çenen çalışıyor.
Yok be valide hanım. Dışarısı diyorum hani soğuk yapmasın. Gerçi ben ölü olduğum için yani soğuğu da sıcağı da çok fark etmiyor da. Biraz soğuktan sanki etkileniyormuşum gibi. Yani niye söyledim bu lafı ona da bilmiyorum. Hadi Allah rahatlık versin, boş ver ya. Ben uyumuyorum.
Hınzır çok komiksin. <laughs> Papağan gibisin. <laughs> Balım. Biz gidiyoruz çarşıya. Cücücüğüm, akşama geç kalma biliyorsun nikah var. <laughs> Hani geç kalır mıyım hiç? Orada olmak için can atıyorum. Zaten nikah için kıyafet almaya gideceğim. Hadi aşklarım, tam yol ileri çarşı.
İste yolunda halı olayım Jülide.
Ah.
İste yolunda mıcır olayım.
Ah.
İstanbul çok güzel bir şehir. Ne var ya? Ben farklıyım, tamam mı? Sıra dışıyım.
Oh, sıra dışı diyen dillerini yerim senin. Peltuşum benim. Hadi naşlı yarın. Görüşürüz. Görüşürüz. Aşkım çok tatlı ya. Ah, peltek ama olsun. Gideri var. <laughs> Yavaş yavaş.
Anneciğim biz okula gidiyoruz, geç kalmayalım.
Tamam.
O ben elimi tutsana, nereye gidiyorsun?
Ya kardeşim sen gelip benim elimi tut. Ben senin elini nereden bulayım?
Hadi annem görüşürüz.
Dikkat edin kızlar. Ahsen. Ay kardeşine mukayyet ol.
Anne ya. Kafamı çarpınca bir an görür gibi oldum. Acaba bir daha mı çarpsak?
Ay o ben kardeşim canın yandı değil mi? Ondan böyle konuşuyorsun.
Ya.
O bencim. Kızım, beyin sarsıntısı mı geçireceksin sen? Hadi kızlar okula okula hadi. Aa. Ahsen. Ahsen sağa sola vurma kızım. Dikkatli ol. Hadi.
O kim ama?
Hadi hadi doğru düzgün. Ah, ah Aslan ah. Yani benimle birazcık ilgilenseydin. Çocukları birazcık anlasaydın her şey böyle mi olurdu? Böyle mi olurdu? <laughs> Aman be. Benim yeni kocam ormanda 10 aslan gücünde. Aa! <laughs> Çok güçlü.
Hadi meyveci kocası. Kalk. Kalk bak bak bak. Ben duruyorum hadi. Halaya duracağız. Kalk Mehveş gel. Gel. Ne? Ya biz biliyoruz da mı oynuyoruz? Hadi kardeşim. Ay davulcu. Zurnacı. Mehveş kocası. Kalkın lan. Şşt, lan. Alo. Hadi. Oh be Mehveş. Rüya gördüm ha. Rüyamda evlenmiş. Ne yazık ki gerçekmiş. Rüya değilmiş kardeşim. Sen harbiden ölüsün aslan. Vay be. Uyku tulumu. Mübarek o kadar gürültü yaptık, adam bir kalkar ya. Valide Hanım! Valide Hanım kalk!
Ne bağırıyorsun be? Damat ezmesi. Eski damat ezmesi.
Kalk deyince kalk. Hadi Beşer'i bulmaya gideceğiz, yürü.
Ne yapacaksın? Beşer'i öldüreceğim mi?
Yok be kardeşim, ne alakası var? Beşer'i gidip bulacağız, bize yardım edecek. Mehveş'in evlendiği adamın bir tek hakkından o gelir. Söyleyeceğim ona, ağzını burnunu dağıtacak. Anladın mı?
Ama...
Ama mama yok ya. Allah'ını seversen beni dinle ya. Zaten ölüyüm. Bir de canımı sıkma. Hadi kalk gidelim. Her ne yapıp ne ederse Beşer'e namus konusunda güvenirim. Ben biliyorum. İlk önce ona diyeceğim. Beşer insanlıktan çık diyeceğim. O da gidecek ağzını burnunu dökecek. Oh hadi.
Konuşma lan. Ağzını yüzünü dağıtırım senin ha.
Ne diyorsun be arkadaşım?
Lan nedir sen öyle ay beni kedi gibi doğurtuyorsun? Bu yaşında 16 tane çocuk sahibi lan.
Sana ne lan, ister üreriz ister eşeğli çoğalırız. Sana mı hesap vereceğim lan?
Tabii ki bana vereceksin lan. Aslan abi öldükten sonra bütün kızları bana emanettir.
Emanet mi? Bir de utanmadan söylüyorsun ama dur, sana emanetin büyüğünü göstereceğim. Dur, dur.
Seninle sonra hesaplaşacağız. Karınca yiyen adam.
Dur lan git. Ha, git gel lan buraya.
Buyurun Sayın Bakan.
Teşekkür ederim. Host, kız sana ne oldu böyle?
Jülide uçağı terk ettikten sonra saçlarıma aklar düştü bakanım.
Ah canım, niye kalbini tutuyorsun? Al şunu.
Sanırım tansiyonum düştü. İlaç saatim geldi. İzninizle ben istirahat etmeye gidebilirim.
Buyurun buyurun, müsaade sizin, buyurun. İzin sizin.
Host, host.
Hosteslerimizi havada sahipsiz bulan erkekler kimi zaman gözle, kimi zaman sözle, kimi zaman bir kek daha alabilir miyim diyerekten tacizde bulunuyorlar.
Ya inanmıyorum vallahi bakanım. Ne hayvan erkekler var ya. Çok ayıp.
Bu sorunu nasıl çözeceksiniz bakanım?
Öğrenci vatandaşım, ben Nobel ödülü almış bir bakanım. Bu iş benim için çocuk oyuncağı.
Aynen öyle.
Erkekler hostes kadınlara neden sulanıyor?
Neden?
Çünkü erkekler kendi ayaklarını yerden kesen kadınlara hasta olurlar. O yüzden uçaklar karayolundan gidecek.
Karadan mı? Ama nasıl olur bakanım?
Basbayağı oluyor vatandaşım. Şu anda mesela karayolundan ilerliyoruz. Kimse kimseyi didikliyor mu?
Karadan mı gidiyoruz?
Evet, karadan gidiyoruz. Hatta çevre yolundan Bolu'ya gelmiş durumdayız arkadaşlar.
Bolu dinlenme tesislerine hoş geldiniz. Yemek ve çay molası toplam 30 dakikadır. Teşekkürler.
Ya hazır Bolu'ya gelmişken inelim de hediyelik eşya filan alalım. Ne bileyim oklava olur, üzerinde Bolu yazan bir kalem malem bir şey olur. Pişmaniye olur yani.
Alırız tabii asistan Kubat. <laughs> Arkadaşlar, çaylar bakanlıktan. Buyurun.
Vallahi sayenizde hostesler tacizden kurtuldu Sayın Bakanım. Bu sene de Nobel kesin sizin.
Çocuklar bana böyle tatlı çikolata abur cubur yediriyorsunuz ama.
Sen her şeyin en güzel layıksın Jülide.
Her şeyin güzelinden de güzeline layıksın hatta.
Sağlıklı ve güçlü bir kadın olmak için beslenmen şart aşkım.
Bak bak, elinde tuttuğuna bak, söylediği lafa bak. Dürümle mi sağlık kazanacağım ben? Cipsle mi kazanacağım? Olmaz ki böyle. Tosun gibi olacağım sizin yüzünüzden.
Kızma Jülidem. Hepsi sana olan sevgimizden.
Evet. Ama arkadaşlar bakın başka şeyler ısmarlayın. Böyle olmaz. Yani ne bileyim detoks yapsaydık. Keşke bir spa merkezine gitseydik ya. Bu ne ya?
Ama aşkitom yanaklarının al al olması sana o kadar çok yakışıyor ki.
<laughs> Gerçekten mi?
Tabii.
Bakın ben mutlu bir kadınım. Ama beni böyle yedirirseniz kilo alırım. Zaten kilo almaya müsait bir insanım. Böyle mutlu mutluyum maşallahım var. Yapmayın böyle. Sonra beni terk edersiniz. Evinizi yakarım.
Ya aşkım bizi ne zaman yukarı şakşukaya götüreceksin?
Ben sana orada pembe panjurlu gemimizle balık avlarım.
Oy.
Saçların öyle güzel ki çocuğumuz olsun istiyorum Jülide. Saçları senin gibi olsun.
Şansa bak ya. 5+1 sistemini kurdum vallahi resmen. Ulan eskiden gidiyordum bir tane adamın ağzının içine bakıyordum. Sevecek mi, beğenecek mi, evlenecek mi, alacak mı, yapacak mı? Allah'ım ya ne dertmiş ya. Tam kerizmişim ben. Şimdi cıvırlar alemi. Çocuklar beni seviyor musunuz?
Allah'ına kadar Jülidem.
Allah'ına kadar Jülidem.
Oh yürü be. Aslanlarım benim. O zaman küçük bir oyun oynayalım. Çünkü benim canım sıkıldı tepemde böyle durmanızdan ve yemek yemekten. Hadi gidin bana çiçek getirin. Ha bu arada ilk çiçeği getirene daha çok aşık olacağım ona göre. Hadi start veriyorum. 3, 2, 1 başla. Zebralarım benim. Daltonlarım. Aa.
Ya o ben. Biraz yavaş sür, acelemiz yok.
Derse geç kalmayalım diye makas atıyorum ablacığım. Lan! Camış! Çekil lan oradan, çekil. Lan ben senin var ya, dua et şu bebekler var.
O ben. Bağırmasan zaten zor uyuttum çocukları. Ya bak o bencim, körlüğüne üzülüyoruz ama şu araba sevdandan vazgeç artık ya. Bodoslama gidiyoruz resmen.
Ya merak etme ablacığım ya. Zaten ben arabayı altıncı hissimle sürüyorum. E arabada da altı vites var. Korkma ya. Sen canını sıkma. Üf, yalnız şuradan gelen farlar gözümü alıyor he.
Far mı? O bencim gündüzdeyiz biz.
Hadi ya. Gündüze miydik biz? Görüyor musun?
Bana bak muhterem, düş artık yakamdan. Ayrıca hacı yağının hacılardan yapılmadığını seninle tartışmak istemiyorum.
Ya hiç tartışmacı değilsin Furkan Hoca. Hem biz artık seninle mesai arkadaşıyız. Sen imamsın, ben de müezzin. He? Artık senin en büyük sırdaşın benim ya.
Sana verecek sırrım yok. Git öte, muhterem.
Aa, şu Kumru bacı değil mi?
Selam çocuklar.
Ve aleyküm selam. Muhterem, hatun kişiyle sen konuş.
Ah, hoş geldin Kumru, nasılsın?
İyiyim Fuat'cığım, iyiyim. Size Ayben'den hediye bebekler getirdim.
Hediye bebek mi? <clears throat> Nasıl olur ya? Ay ben o kıl yumağıyla evlenmemiş miydi? Demek ki beni unutmamış.
Hayır, asıl beni unutamamış.
Get out Fuat Efendi! Duydun mu? Bana getirmiş.
Hayır, bana getirmiş.
Çocuklar durun, sakin olun. İkinize de hediye gönderdi Ayben.
İkimize de mi?
Evet, ikinize de birer bebek ana olsun diye. Bunlar sizin bebekleriniz.
Nasıl olur ya? Ay benim ben saçına bile dokunmamıştım. Nasıl benim bebeğim oluyor?
Senin. Ama senden değil zaten yelkenli Furkan. Ayben evlendiğinden beridir dörder dörder doğuruyor. E artık baş edemiyor doğal olarak. Bunlar ikinci serinin seri başları. Al bakayım. Alın. Güle güle büyütün artık çocuklarınızı. Hadi Allah bağışlasın.
Maşallah, maşallah.
Muhterem bana mı benziyor bu?
Hayır, bana benziyor.
Arkadaş, üniversiteyi kazandım göremiyorum ya. Bu ne biçim iş? Açık öğretim mi yazsaydım acaba?
O ben. İstersen seni sırana götüreyim.
Hayır. Hayır! Hayır! Acımayın bana. Ben kendi sıramı bulabilirim.
Annem kalemlik yerine kupa vermiş. Ben kör oldum. Annem aşktan daha da kör oldu. E ben şimdi kalemsiz nasıl yazacağım? Of, bir de ekstradan körüm. Ha. Bu sesi tanıyorum. Ha.
Jülde, ne oluyor burada?
Evet Jülde, bu adam kim?
Elimdeki çiçekleri düşürerek dramatik bir serzeniş üretmekteyim şu an.
<laughs> Hani abartmayın lütfen. Ah, tanışın. Bu Cem, yeni arkadaşınız. Hadi kaynaşın, kardeş olun.
Bana ne? Bize ne?
Lan! Beni delirtmeyin. Beni eski halime döndürmeyin. Zira oraları ve o dönemi bırakalı çok oldu. Ayrıca kurallar böyle. Beni böyle kabul edin. Böyle benimseyin daddy.
Sakin ol aşkım. Atara gerek yok.
Kes lan! Senden mi öğreneceğim? Seni de şutlarım ha. Çocuklar, kurallar böyle. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Jülde.
Anlaşıldı şimdi. Adam gibi cevap verin, erkek gibi. Biraz hareket olsun, tempo olsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Jülide.
Hah, şöyle cana gelin be. <laughs> Saat kaç?
Saat 1:30.
Oh my gosh! Epey geç olmuş. Hadi mağazaya gidip alışveriş yapalım. Zira kendime yeni ciciler alacağım. Aa, bu arada akşam da nikahta coşacağız. Şık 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 hesabı öde. <laughs>
Anne, biz seni kovmadık mı? Ne yüze geldin buraya?
Senin için gelmedim. Aslan için geldim.
Sağ olsun benim için geldi. Kırmadı beni Asalet annem.
Anne, çeyizliklerle uğraşıyorum. Bak oyalama beni lütfen. Ya Aslan öldü gitti. Kurtulduk o sevgisiz adamdan. Bunu bilmiyor musun?
Sevgisiz mi? Bu ne söylüyor? Evlenmesin. Ben hala onu çok seviyorum Asalet Hanım. Allah'ını seversen söyle. Ben onsuz yaşayamam. Zaten yaşamıyorum da hiç yaşayamam yani.
Aslan senin evlenmeni istemiyor Mehveş. Çok pişmanmış. Lütfen.
Anne, sen iyi misin? Ne kafası bu? Anne tinere mi başladın yoksa?
Aslan'ın hayaleti yanımda. Benimle konuşabiliyor.
Ay anne, ay sen iyice delirdin. Yani sağlığında adama cehennemi yaşattın. Şimdi hayalet oldu, geldi ve seninle konuşuyor öyle mi?
Bak ya, yere para koysana Allah'ını seversen.
Ne yapacaksın? Karşıya mı geçeceksin?
Ya sen koy. Bir filmde görmüştüm. Yapacağım bir şey yapacağım, sen koy. Hah. Bak onu ona baktır. Bak buraya de.
Ay anne, çok komiksin ya. Bunu yetenek yarışmasındaki çocuklar bile yapıyor. Bak anneciğim, müstakbel kocam senden nefret ediyor. Bu akşam evleniyorum. Lütfen buralarda dolaşma. Hadi naş, naş.
Vay. Görüyorsun değil mi? Yemedi para numarasını. Yani kusura bakma ama elin hayaleti bu sahneyle ödül alıyor. Ben bir şey yapamıyorum. Bir de ben sevgisiz oluyorum yani. Yok aga, ben ne yapıp ne edip bu evliliği bozacağım.
Nasıl bozacaksın transparan? Kovdu işte seni.
Kusura bakma ama dünyada bir zamanlar gazla buluttu. Unutma yani. Anlatabiliyor muyum? Yani ne yapıp ne edip bu evliliği bozmam lazım benim Asalet Hanım. Görmüyor musun ya? Benim karım paranın esiri mi olacak? Öyle bir kadın mı ya? Utanmaz adam bir de seni evden attı. Bir de beni. Ya çok kötü duruma gitti anne.
Ne yapsın zavallı kız? Sen öldükten sonra beş parasız kaldık. Adam zengin. Çocukları için katlanıyor yavrum.
Anam kusura bakma. Ben ölürüm de bu evliliği bozarım yani. Yani gerekirse bir kere daha ölürüm. Bu işin olmasına izin vermem. Benim adım Aslan, soyadım Kral. Tamam üstüm transparan ama yani bu işte noktayı bilirim ben. Bak seni de attı. Bunu düşüneceksin.
Ben bu kızı paranın kölesi olsun diye doğurmadım. Köleliğe son!
Biliyordum Asalet. Biliyordum. Köleliğe karşı olduğunu biliyordum. Bana destek olacağını biliyordum.
Ben senden konuşmuyorum ki Genco.
Yalan atma cilveli. Burada ikimizden başka kim var ki?
Aslanın ruhu var. Yanımda. Yalnız ben görebiliyorum.
Ha, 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 yok daha neler. Tövbe bismillah. Asalet.
Selamünaleyküm Afra dayı.
Selamun aleyküm dedi.
Aleyküm selam aslan. Ne diyor, ne istiyormuş?
Vallahi ben hiçbir şey istemiyorum kardeşim. Benim karım bir başkasıyla evlenemez. Bütün mevzu bu. Ne yapıp ne eder intikamını alırım.
Diyor ki Genco gitsin bana tantuni alsın. Yoksa onu çarparım diyor.
Tamam, tamam, tamam gidiyorum. Gidiyorum Asoş. Çarpmasın, çarpmasın.
Ya ne fırsatçısın be yani. Şu zamanda bile fırsat düşünüyorsun ya.
E acıktım be.
Gördün mü ya? Baksana Arap nasıl koştu ya. Şş, bana bak. Hadi gizlen sen. Gizlen ki bizi görmesin yani. Geldiği zaman üstüne çullanacağım. Paramparça edeceğim onu. Sen yürü, ben hayaletim.
Haklısın.
Yani.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.